TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda zamanının amiral gemisi katili olarak adlandırılan Xiaomi Mi 5'in bataryasını değiştiriyoruz. Yaklaşık 7 sene önce satışa sunulan Mi 5'i yıllardır kullanıyoruz. Telefon amiral gemisi katili lakabını fazlasıyla hak eden bir cihazdı. Şu anda bile piyasadaki orta segment telefonlara taş çıkartacak seviyede özelliklere sahip. Fakat bataryası haliyle zamana yenik düştü. Bataryasını değiştirerek inşallah vadesini doldurana kadar kullanmaya devam edeceğiz. Bu amaçla Deji markasının Mi 5 için uyumlu bataryasını kullanacağız. Bu arada pili aldığımız firma telefon tamir seti ve telefon standını da hediye olarak göndermiş. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İhtiyacı olanlar için bataryanın satın alma linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bataryayı çıkartmak için arka kapağı sökmemiz gerekiyor. Tabi arka kapak da zaman içinde düşe kalka bir hayli deforme oldu. Bu yüzden ek bir aparat kullanmadan arka kapağı rahatlıkla çıkartabildim. Bataryayı çıkartmak için üstteki ve alttaki bölümleri sökmemiz gerekiyor. Üst kısmı sökerek bataryanın bağlantısını bu şekilde kesmiş oldum. Şimdi bataryayı daha rahat yerinden çıkartabilmek için alt kısmı da sökeceğim.
Evet, bataryayı çıkarttım. Şimdi yenisiyle değiştireceğim. Yeni aldığımız bataryanın kutusundan bataryayı telefona sabitleyecek yapıştırma etiketi de çıkıyor. Pili değiştirmek oldukça basit. Kitapçığında zaten detaylıca bilgi verilmiş. Bu şekilde önce etiketi kullanarak pili telefona sabitliyoruz. Daha sonra boardla olan bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Bataryanın değişimini tamamladık. Artık telefonu kapatacağım. Telefonun kasası çok iyi durumda değil. İyice heba olmaması için bundan sonra internetten bulabildiğim bir kılıfla kullanacağım. Telefon eski olduğu için ne yazık ki piyasada çok fazla alternatif bulunmuyor.
Evet, artık telefon şarj olmaya başladı. Artık eskiden olduğu gibi bir şarjda bir günü çıkartabileceğiz. Evet, başta belirttiğim gibi Mi 5 zamanının amiral gemisi katili olarak piyasaya sürülmüştü. Oldukça uygun fiyatı ve üstün özellikleriyle Samsung ve Huawei gibi telefon üreticilerinin üst segment telefonlarına kafa tutuyordu. Şimdi bile gerek kamerası gerek diğer donanım özellikleriyle birçok orta segment telefonlar rahatlıkla yarışabilecek bir telefon. Şu anda fiyatları iyice zıvanadan çıkmış olsa da üst segment telefonlar bu şekilde uzun yıllar kullanılabiliyor. Hatta yine örneğin bu video dahil kanalımızdaki güncel videoların pek çoğunu uzun bir süredir kullandığım Samsung'un eski amiral gemilerinden biri olan S10e ile çekiyorum. Evet, sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.